Evet arkadaşlar, Network TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir gündeme dair videosuyla sizlerleyiz. Yanımda bugün tekrardan Başar var. Merhaba Başar, nasılsın?
Merhaba.
<clears throat> Evet, bugün 3 tane haberimiz var. Diğerki videolarda olduğu gibi çok uzun bir video olmayacak tahminimizce. Zaten haberlerimiz az. O zaman daha fazla uzatmayalım. Aşağıdaki linklerden Discord hesabını değil, Instagram hesabımızı takip edip Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi oldu. Evet, o zaman ilk haberden girelim Başar seninle birlikte.
İlk haberimiz arkadaşlar, Elden Ring'ten yeni bir 6 saniyelik video sızdı. Ve bu videoda ben Instagram'da söylediğim gibi kanka IGTV yaptım orada. Oyunun grafikleri çok kötüydü. Yani Xbox 360 kadar kötü bir oyun diyebilirim. Yani umarım böyle çıkmaz. Sen ne düşünüyorsun?
Ben açıkçası sonuçta grafikler geliştirilebilen bir şey. Belki sadece gördüğümüz videoda grafikler o şekildedir. Oyunun o bölümüne ait bir şeydir. Belki tamamında öyledir. Ama sonuç olarak bunu oyun çıktığı zaman öğreneceğiz. Ve zaten bununla ilgili herhangi bir başka haber gelirse Instagram'dan paylaşacağız. Direkt gördüğümüz gibi haberleri paylaşıyoruz oradan. Instagram'da o yüzden takip edin diyorum zaten. Bunun üzerinde artık daha fazla konuşulacak bir şey bulamadım açıkçası ben. Senin varsa bir şey söyleyeceğim.
Ya zaten bir şey yok yani, diyebileceğimiz bir şey yok burada.
Hı hı.
Ya zaten ben Dark Souls serisine çok aşikar bir insan değilim ben. Yani fazla oynamadım.
Hı hı.
Oynamadım da zaten. Oynamaya da düşünmüyorum. Abi ben sinir olmak istiyorsam eğer gelip Hamza ile yarım saat tartışabilirim ben burada. Niye gidip Dark Souls oynayayım?
Ya şimdi Dark Souls'un...
Neyse.
Neyse, oraya şimdi girmiyoruz. Zaten daha önceki videolarımızda konuştuk Dark Souls üzerine birazcık. Başar'ın rage geçirme anları vardı. Başar bulursan onu koy. <laughs> Başar onu koyar buraya bulursa.
Runner.
Geçelim.
Şu Allah'ın belası, şu Allah'ın belası Souls mantığı kurtulamadım ben bir şekilde ya. Souls mantığından nefret ediyorum ya. Yani nefret ediyorum. Nefret ediyorum ya. Sanki böyle bir oyunda kılıç varken, tamam mı? Sanki tüm yapımcılar şey yapıyorlar. Yemin etmişler, tamam mı? Abi yemin ediyorum bir oyunda bir kılıç varsa eğer Souls mantığı olmasın. Ya neden ya? Neden? Ya Ghost Runner zaten çok hızlı bir oyun. Çok hızlı bir oyun. Tamam, refleksli bir oyun. Ben refleks yapamıyorum. Yapamıyorum. Alışamıyorum ben bunlara ya. Bir sonraki haberimiz o zaman arkadaşlar, Resident Evil 8, Resident Evil 7 kadar korkunç olmayacak. Yani öyle bir ihtimal yok bence ya.
Olmayacak değil lan.
Olmayacak.
Ha, olmayacaktı, doğru. Evet. Doğru.
<laughs> Yani böyle bir ihtimal yok bence yani.
Evet.
Resident Evil 7 bence o kadar korkunç bir oyun değildi.
Yani bence zaten ya açıkçası ben Resident Evil serisini çok da korkunç bulmuyorum da.
Yine de
Ya bak eski oyunları dönemine göre korkunçtu kanka.
ya şimdi aslında 7 hani şeydi ya. İyiydi yine. 7'yi severim. 7 güzel oyundu.
Ya güzel bir oyun.
Ama şimdi ya
Ben zaten tüm seriyi seviyorum da. Yani kusura bakma sözünü kesiyorum da şöyle bak. Resident Evil serisi bence 5'ten sonra artık, hatta daha doğrusu 4'ten sonra korkudan daha fazla aksiyona kaymaya başladı.
hı,
Yani mesela Resident Evil 5 hiçbir korkunç yanı yoktu. Resident Evil 6 zaten çöptü. Resident Evil 7 geldi tamam, biraz seri toparladı da bence yani korkunç değildi yani.
yani bence de ya. Ya bir oyunun korkunç oyun hangisidir mesela? Benim kriterlerime göre korkunç oyun mesela Outlast'tır. 2'den bahsetmiyorum. 2'yi boş ver. 2 benim için yok da. Birinci oyun mesela korkunç oyun kriterinde benim için çok güzel bir oyundur. Ama Resident Evil 7'de mesela o kadar şey değildi. Yine korkunçluk vardı ama daha çok bence tahmin edilebilir bir yanı da vardı oyunun. Hani ne olup olmayacağını bir az çok tahmin edebiliyordun ilerlerken hani.
Aynen.
O yüzden bundan daha az korkunç, bundan daha az korkunç bir Resident Evil nasıl yapılabilir bilmiyorum yani.
Ya zaten Resident Evil serisi. Hı.
Ne yapmayı düşünüyorlar, ne yapacaklar bilmiyorum.
Ya zaten Resident Evil serisini oynadıysan eğer ya da Resident Evil oyuncusuysan eğer artık ileride ne olacağını tahmin edebiliyorsun az çok.
Hı.
Yani biliyorsun bu kapının arkasında bir şey, bir zombi fırlayabilir sana ya da atıyorum tavandan bir şey düşebilir. Bunu kırarsan onun içinde bir şeyler bulabilirsin. Artık bunlar hepsini belli zaten.
Tekerlekli sandalyedeki babaanneden bir şey çıkabilir.
<laughs>
<laughs>
Tamamen öyle. Neyse çok uzattık.
Evet.
Sonraki habere geçelim.
<clears throat> Bir sonraki haberimiz The Witcher'dan geliyor. The Witcher 3'ün yönetmeni CD Projekt'ten ayrıldı.
Şimdi olay şöyle ki arkadaşlar. The Witcher 3 yönetmeni ve Cyberpunk'ın grafik tasarım yönetmeni olan, bir dakika okumam lazım onun adı çok zor bir adı çünkü. Konrad Thomas Zwick.
Konrad Tomaszczyk.
Konrad
Konrad Thomas Kivic. Thomas Kivic.
ya her neyse. Bir ad yok olsun.
Konrad abimiz. Aynen Konrad abimiz.
Konrad abimiz, tamam mı? Onun hakkında soruşturma çıktı. Cyberpunk'tan sonra. Niye böyle çöktü, niye kötü oldu ve oradaki çalışanlardan da biraz rahatsız olmaya başladı. Yani rahatsız etmeye başladılar daha doğrusu abimize. Ve orada soruşturmadan sonra suçsuz olduğunu belli olduğu halde gidip istifa etti adam. Yani ben olsaydım ben de istifa ederdim açıkçası. Ya o kadar 17 yıldan daha fazla CD Projekt Red'den çalışıyorsun. O kadar güzel işlerle, o kadar güzel işler imza atıyorsun. Ondan sonra gelip ne? Soruşturma açıyorlar senin hakkında. Neden Cyberpunk çöktü diye. Neden Cyberpunk kötü oldu diye. Yani zaten Cyberpunk çöküşü oradaki çalışanlardan daha fazla, oradaki yönetmenlerden, oradaki CEO'lardan daha fazla suçlu bence.
Yani şimdi sen oğlum yapımcıyı eğer daha doğrusu yönetmeni bir yapımcı olarak çok zorlarsan, belli bir zaman kriterine sokarsan zaten iyi bir iş çıkması çok zor. Özellikle bak hani film sektöründen örnek verelim. Justice League mesela. Justice League'de Snyder'ın kızı vefat etti. Snyder projeden çekildi. Snyder'dan sonra yeni adam getirdiler.
Aynen. Zack Snyder.
Ondan sonra şu süre içinde yapacaksın dediler. Al gördük filmi. Snyder filmi de o kadar iyi bir film değildi ama neyse o karıştırmıyorum onu.
Ya Snyder filmi bence Justice League'den daha iyiydi mesela.
Sonuçta ya orası öyle. Hani Snyder Cut önceki versiyondan daha iyiydi ama önceki versiyon zaten tamamen çöp. Tamamen çöp.
Bence de.
Hani bir insanı aynen bir insanı kısacası verdiğiniz süreden daha önce bir süre zarfında bir işi bitirmesini bekliyorsanız failure gelir yani amına koyayım.
Ya her neyse sapmayalım konudan da. Bence çok üzücü bir haber. Yani ben açıkçası kendi adıma çok üzüldüm bu haberi duyunca. Çünkü The Witcher 3 Wild Hunt'ın yönetmeni zaten asıl oradaki Wild Hunt'ın başarı yönetmenden gelen. Oradaki onun fikirleri, onun katkıları, grafik tasarımları.
Zaten biz bir oyun oynarken ya da bir film izlerken biz aslında yönetmenin hayal dünyasında geziniyoruz. Orada belki senarist yazıyor olabilir. Belki farklı kişiler o görsel kurguyu yapıyor olabilir ama yönetmenin biz hayal dünyasında dolanıyoruz. O yüzden yönetmen bir projede çok önemli. Bilemiyorum ne yapacaklar.
Sence ne yaparlar?
Bence bu CD Projekt Red ya ne yaparlar? Yapabilecekleri bir şey yok şu an. Yani R yapma şansları yok şu an. Adam istifa etti, gitti. Ve bence tekrar gelmez. Ve böyle bir adam CD Projekt Red'e tekrar gelmez yani.
Ama şimdi bak şöyle bir şey var. Kanka şimdi şöyle bir şey var. Her şey olabilir. James Gunn mesela Marvel'dan attılar eski tweetleri yüzünden, biliyorsan haberi.
Hı hı.
Ondan sonra o DC'ye geçti. Oradan tekrar Marvel'a geldi. Bu da hani yeteri kadar belki para teklifi yaparlarsa belki döner. Belki.
Etmezler bence ya. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Soruşturma açtılar ya onun hakkında Cyberpunk'ın yüzünden.
Hı hı.
Bence Cyberpunk o kadar kötü bir oyun değil abi. Vallahi kötü değil.
Güzel bir oyun da değil. Ben güzel diyemiyorum oyunu açıkçası ama şu anda.
Ya kanka ben oynadığım için ve 3 defa arka arkaya bitirdiğim için oyunu. Kanka ben oyunu sömürdüm ve gerçekten oyunun performansı, oyun gerçekten güzel. Tek sıkıntısı ne biliyor musun? The Witcher 3 çıktığı dönemde, tamam mı? Bug'lıydı ya Witcher 3.
Hı hı.
Ama çok fazla bilinen bir oyun ve beklenen bir oyun olmadığı için geçti. Sıkıntı yoktu. Ama şimdi insanlar çok fazla hype'landı Cyberpunk'la ilgili. Ve çöktü ya Cyberpunk. Orada bug'lar vardı, grafikler hataları falan filan.
Hı hı.
Ve zaten konsollar da çok fazla sıkıntılı olduğu için tekrar o konulara girmeyeceğim şimdi. İnsanların hype'ından dolayı Cyberpunk sönüp gitti yani. Ama Cyberpunk gerçekten kötü bir oyun değildi. Grafikler açısından, görev açısından, hikaye anlatımı, combat açısından çok güzeldi. Silahlar çeşitli güzeldi bence. Yani kötü bir oyun değildi.
Her neyse. Haberlerimiz bu kadardı. Yorumlarda siz de tartışabilirsiniz. Fikir, öneri sunabilirsiniz. Şikayetlerinizi yazabilirsiniz veya hepsini Instagram'dan NetworkTVFOD hesabımıza da yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevaplıyoruz. Yorumlarda, mesajlarda, DM'lerde dahil. Onun dışında Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Bu kadardı. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar gelecek. Kanalı takip eden, videolarımızı sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederiz. Bir gündemin daha sonuna geldik. Bay bay.
Görüşürüz.